1543 yılında Türklerin şehri kuşatması sırasında Türk topçusu tarafından atılan bir top arkadaşlar. Buraya muhtemelen isabet etmemiştir, yani bir yerde bulunmuştur. Buraya asılmıştır diye tahmin ediyorum. Fransa'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bölgelerin birbirinden çok farklılık göstermesi. Bir yerden bir yere gittiğin zaman bölge tamamen değişiyor. Sanki başka bir ülkeye gelmiş gibi oluyorsun. Şu anda mesela Place Massena'dayım. Nice'in ana meydanlarından bir tanesi. Şu mimariye bakın Allah aşkına. Sanki İtalya'ya gelmiş gibi. Yani şu videoyu çek, altına Floransa yaz, ne bileyim Milan yaz, kimse itiraz etmez. Normalde de aslında öyle. Nice aslında İtalya'ymış. Fransa olması çok geç yani 1860'larda filan. Görüyorsunuz. Yani buradan uzaklaş bir 200 kilometre kuzeye çık. Mimari tamamen değişiyor. Yani şunun Paris'le, ne bileyim Fransa'nın orta bölgeleriyle falan hiçbir alakası yok. Gayet güzel. Güneş de her zaman burada. Maşallah. Eski şehir yani Vieille Ville'in başlangıcı ya da kalenin burçlarının başladığı yerde arkadaşlar şöyle bir statü bizi karşılıyor. Bu statü kimin adınaymış? Catherine de Ségolène Fransızcası, Nice'cesi Katarina Segurana adında şehrin kahramanı, bizdeki Ulubatlı Hasan gibi. Ulubatlı Hasan Lisesi, İlkokulu, Anaokulu, Ulubatlı Hasan Parkı, Bahçesi nasıl varsa Nice'de de Catherine Ségolène adına pek çok lise, anıt falan bulabiliyorsunuz. Peki bu kadın yani var olduğu şüpheli, var mı yok mu böyle bir kadın belli değil. Ama toplumlarda toplumlar sürekli bir kahraman uydururlar. Bizim Ulubatlı Hasan gibi varlığı ve yokluğu belli değil. Bu da onlardan bir tanesi bu. Şöyle göstereyim ben size. Bu kadın ne yapmış? Türkler Fransızlarla birlikte şehri kuşattıklarında bir rivayete göre tam Türkler alacakken Yeniçeri askerlerine kıçını göstererek, tabi Yeniçeri askerleri de Müslüman ve dini bütün oldukları için bakmak istememişler ve tamam boş verelim ya biz artık bu kaleyi kuşatmayalım demişler ve gitmişler. İkinci bir rivayete göre de kadının o kadar kötü bir sesi varmış ki, o kadar kötü bir sesi varmış ki Türk askerleri bu öyle bir bağırmış, öyle bir bağırmış, aynı Binali Yıldırım'ın şarkı söylemesi gibi şehri Almaktan vazgeçmişler Türk askerleri. Bak bak sen. Ondan sonra çekilmişler arkadaşlar. Normalde kadın para karşılığında insanların çamaşırını yıkayan bir kadın. İşi bu. Yani ama Türklerin ve Fransızların şehri kuşattığını görünce büyük bir kahramanlık hikayesi göstermiş. Aynı işte biz de donun atletini nasıl tankın şeyine, egzozuna duhul edersin. Onun gibi bir şey diyelim. Yani o işte 15. yüzyılda öyle bir şeymiş. 16. yüzyılda. Öyle bir kahramanlık hikayesi göstermiş. Bugün kadın buranın sembolü. Ama varlığı ve yokluğu tartışılır. Kimileri yok öyle bir kadın yoktu, uydurma diyorlar. Kimileri de vardı ama tabii ki rivayetler uydurma yani. Yok işte bağırmış, yok kıçını göstermiş. Ondan sonra askerler vazgeçmiş filan. Yani bu kadını da aklınızda tutun. Catherine de Ségolène. Nice'in eski yani Vieille Ville ile alakalı söyleyebileceğimiz başka bir şey de sokaklar aşırı dar arkadaşlar. Çünkü bir yamaca kurulmuş. Bir de evlerin renkleri görüyorsunuz. Ya sarı oluyor ya da böyle kırmızıya çalan bir renk oluyor. Niye? Çünkü burası hep sıcak bir bölge olduğu için yani güneş ışıklarını yansıtması için kışın da bu bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Bir de şöyle baktığımız zaman görüyorsunuz burada panolarda iki dilde yazıyor. Bunlardan bir tanesi Fransızca, altında da Nice'cesi yazıyor. Nice dilinde. Nice dili bugün çok fazla konuşulan bir dil değil. Çok az kişi konuşuyor artık, kalmamış. Ama France 3 devlet televizyonunda yarım saatlik bir haber bülteni oluyor. Her gün yaşlılar biraz konuşuyorlar. Nice'ce Latin dil grubundan, yani işte Fransızca, İtalyanca, Provence dil grubundan bir dil, yani çok yakın, Fransızcaya çok yakın bir dil. Carriera, Nice'de sokak demek. Kariyer, aynı işte iş kariyerim dersiniz ya, daha önceden de böyle bir konuda bahsetmiştik. İş kariyeri derken zaten İngilizce'deki car, araba dediğimiz şey de oradan geliyor arkadaşlar. Yol demek zaten. Bu da böyle bir bilgi. Görüyorsunuz. Eski şehir böyle gidiyor. Bazı kapılarda binanın yapılış tarihini görüyorsunuz arkadaşlar. 1677. Bakın mesela bu bina 1721'de yapılmış. Bir de şunlar dikkatinizi çekiyor. Bu havalandırma için, serinletmesi için yapılmış. Bütün bina, bütün girişlerin üzerinde var bu boşluk. Mesela bu kapının üzerinde daha eski bir tarih buldum. 1603 tarihinde yapılmış bu bina. Tabii ki yenilenmiştir ön cephesi falan ama bina 1603'te yapılmış. Ve aslında binaların şu anda bugün pek çoğu silinmiş ama girişinde IHS harflerini görüyorsunuz. Jesus, yani Yunan harfleriyle aslında Jesus, Jesu, İsa, Hominem, Salvator, insanlığın kurtarıcısı İsa. Bizdeki biraz nazar boncukları gibi düşünün. Hani o binayı koruması, nazardan koruması, kötü ruhlardan koruması için yazılan bir şeymiş o zamanlar. Pek çok binanın girişinde bunları görebiliyoruz bugün.
Bakın burada da başka bir girişte tarih yazıyor. 1727 yılında yapılmış bu bina. Tabii daha eski olanları varmış, muhtemelen yıkılmışlardır. Ön cepheler tamir görmüştür muhtemelen ki belli oluyor bu sıvalarından filan. Ama içi eski. Şimdi böyle geldiğinizde sizi bir köşede şöyle bir şey karşılıyor asılı duran duvarda. Burada iki pano var. Bu Nice, Nice dilinde yazılmış olan. Şurada da Fransızcası yazıyor. Şuradaki de bir gülle, top, artık ne derseniz deyin. 1543 yılında Türklerin şehri kuşatması sırasında Türk topçusu tarafından atılan bir top arkadaşlar. Buraya muhtemelen isabet etmemiştir. Yani bir yerde bulunmuştur. Buraya asılmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü buradan mümkün değil. Şuradaki panoda işte şey yazıyor. Catherine Ségura'nın tarih sahnesine çıktığı bir kahraman olarak tarih sahnesine çıktı. 1543'te Türklerin Nice'i kuşatması sırasında Türk topçusu tarafından atılan bir gülle diyor arkadaşlar. Bunu buraya koymuşlar. Enteresan bir detay. Şehir, yani eski şehir dediğimiz Vieilleville, yani şu dar şehir labirent gibi, bilmiyorsanız kaybolursunuz ama korkmanıza gerek yok, yani o kadar da çok aşırı büyük değil, sonuçta bir yerden çıkarsınız. Bakın demin dediğim gibi şurada yine bir giriş var. Eski, yine aynı harfler IHS, Jesus Hominem Salvator burada da görmemiz mümkün. Şehri gördüğünüz zaman şehrin hiç klasik Fransa mimarisiyle bir alakası yok. Çünkü burası zaten Fransa değil. Bakın yine başka bir kapı. Yine aynı harfleri görmemiz mümkün. Tabii pek çok kapı girişinde bunlar artık zamanla silinmiş. Kapı bozulmuş. Yerine başka bir işte yenilemişler falan. O silinip gitmiş. Burası da başka bir meydan. Katedralin olduğu. Şimdi burada mesela bir kilise var. Burada pek çok kilise görmemiz mümkün. Demin işte Fransa değil diyorum ya. Güney mimari olarak zaten değil. Bir de Fransa aslında gotik. Şimdi burada bu mimaride gotik bulmak mümkün değil. Ne kadar eski olursa olsun. Bir de bu horoz mesela Fransa'nın sembolü olan horoz genelde kiliselerin tepesinde olur. Horoz nedir horoz? Horoz normalde Keltlerde ta Hristiyanlıktan önce yaşayan bir toplum olan Fransa topraklarında, Avrupa'da yaşayan Keltler animist inanca sahiplerdi. Animist ne demek? Hayvan tapımı. Her hayvanın bir fonksiyonu var. İşte inek bir şeyden koruyor, işte keçi seni başka bir şeyden koruyor, birisi işte bereket getiriyor vesaire. Horoz da yıldırımdan koruduğuna inanılan bir hayvandı. Dolayısıyla horozun Fransa'nın simgesi olmasının sebebi aslında oradan geliyor. Çünkü kiliselerin üzerine yıllardır artık Roma kültürüyle birlikte Hristiyanlaşmasına rağmen o kültürler, eski kültürlerde yine korunmuş, bazıları gelmiş. Bu da horozun Animist olan horoz kültürünün korunması. Horoz yıldırımdan koruduğu için kiliselerin tepesine paratoner olarak da takmaya devam etmişler. Bu horozu burada göremezsiniz. Çünkü burası o tipik Fransa özelliğini taşımıyor. Hiçbir kilisenin üstünde göremezsiniz bunu. Bakın burada başka bir tane daha var. 1681. Yine aynı şekilde IHS Jesus Hominem Salvator. Aynı şekilde 1673. Bir de isimlere baktığınız zaman dedim ya, yani Fransa'nın aslında en çok sevdiğim şeylerinden bir tanesi de bölgeden bölgeye sanki başka bir ülkeye gidiyormuş gibi oluyorsunuz. Mesela Alzas bölgesine gittiğiniz zaman orada Almanca sonoritesi olan isimler görüyorsunuz. İşte Gebwiler, Altkirch bilmem ne falan. Buraya geldiğiniz zaman da hep İtalyan isimleri görüyorsunuz. İtalyanca işte Garibaldi bilmem ne, Massena falan gibi. Şimdi buraya socca yemeye geldik. Oradaki amca fırından çıkartacak. Socca çok güzel bir şey. Çok doyurucu. Biraz yağlı. Abartırsanız biraz ağır gelebilir. Porsiyonu 3,5 euro. Gayet doyurucu. Şimdi buradaki amca bunu fırından çıkartacak. Bu şeyle yapılıyor arkadaşlar. Nohut unundan yapılıyor. Çok enteresan bir şey. Bu eski şehirde yani Vieilleville'deki sokkası çok iyi olan yerlerden bir tanesi. Bakın orada amca çıkardı şimdi onu. Ondan da bir tane alacağız. Böyle oluyor. Biraz krepe benziyor. Elinde bir spatula gibi bir şey var. Onunla böyle kazıya kazıya tabağa koyuyor.
Bu şekilde amca elindeki şeyle porsiyonları koyuyor, görüyorsunuz. Burada da Akdeniz mutfağının değişik hamur işlerinden de var. İsterseniz onlardan da alabilirsiniz. Gayet güzel şu auberjinli patlıcanlı olan özellikle. Tomat bazilik var. O da fena değil. Arkadaşlar normalde çok aç değildim ama sırf size göstermek için aldım. İşte bu nohut unundan yapılan bir şey demiştim. Bu bölgeye has. Söylendiğine göre Türkler burayı kuşattığında Türkler ilk defa buraya getirmiş nohut ununu. Ama Türkiye'de buna benzer bir şey var mı? Benim bildiğim kadarıyla yok. Bilmiyorum, belki Türkiye'de geldiğiniz bölgelerde böyle bir şey olabilir. Normalde biber koyup yani karabiber koyup yiyorlar. Ben sevmiyorum. Ben böyle yiyorum. Bu şekilde bir şey doyurucu, yağlı. Bu porsiyon sizi fazlasıyla kesiyor zaten. Ama bunu yemeden gitmemek lazım yani. Nice'e geliyorsan bu Nice'in soccasını yiyeceksin. Hatta bir de sizin için yerken çekeyim. Bir de çatalla yemeyeceksin bunu, elinle yiyeceksin. Böyle yağ eline geçecek. Hadi bana afiyet olsun. Unutmuyorsunuz, Nice'e geldiğiniz zaman socca yiyorsunuz. Socca. Evet, şimdi Place Garibaldi, Garibaldi meydanındayım. Demin tam çekmeye başlamıştım ki şuradaki iki yaşlı amca benimle konuşmaya başlayınca çekemedim maalesef. Has doğma büyüme buralılarmış. Nice'ce falan konuşuyorlardı. Burasının adı dediğim gibi Place Garibaldi. Gördüğünüz gibi buradaki heykelde bu amca da Garibaldi, Giuseppe Garibaldi. İtalyancası, Fransızcası Joseph Garibaldi. İtalya'yı birleştiren adam. Son 200 yılda tarihte iki önemli olay var. Bunlardan bir tanesi İtalya'nın birleşmesi, diğeri de Almanya'nın birleşmesi. Bu adam Nice doğumlu. İtalya'nın birleşmesi için çok ciddi bir savaş veriyor. Hatta 3 tane savaş var. Fransızlara karşı, Avusturyalılara karşı, yine Fransızlara karşı. Nihayet İtalya kuruluyor. Yani İtalya'nın kurulması, şöyle kendime çevireyim. İtalya'nın kurulması herhangi bir bugünkü İtalya'nın bir şehrinde başlamıyor. Roma'dır, bilmem Milan'dır falan oralarda başlamıyor. Burada başlıyor. Ve 1860'ta arkadaşlar İtalya Krallığı kuruluyor. Burası da Nice'de bir referandumla Fransızların bir oyunu var burada. Normalde o günün şartlarında buradaki halkın Fransa'da kalma gibi bir yani isteğinin olması, böyle bir referandum olması falan kimse buna ihtimal vermiyor. Orada Fransızlar bir oyun oynadılar ve referandumda sanki halk Fransa'da kalsın diye işte bir şeyler yaptılar orada. Bir oyun döndü. Dolayısıyla Nice Fransa'da kalıyor. Aslında Nice Fransa değil, İtalya'yı birleştiren, İtalya'nın birleşme fikrinin çıktığı şehir burası. Böyle de Garibaldi de garibim. İtalya'nın birleşmesi için sen o kadar uğraş ama doğduğun büyüdüğün şehir İtalya'da değil, Fransa'da kalsın. Bu da tarihin garip bir cilvesi arkadaşlar. Şu binada Lycée Massena, yani Massena Lisesi, 1860'lar. Buraya has, buraya özgü bir mimariyle inşa edilmiş. Çok önemli, güzel, estetik bir yapı arkadaşlar ve hala kurulduğundan beri de lise olarak kullanılıyor. Zaten girişinde de şöyle biraz büyütürsem Lise Massena yazdığını görebiliyoruz. Nice'in önemli yapılarından bir tanesi.